Fakat ekonomi o kadar da berbat değil.
Akrabalarımdan çoğunu kaybettim.
İç kaos çıkacak, ülke birbirine düşecek.
Altılı masaymış, yok bilmem neymiş yani.
Yok işte kasadan, hazineden para arakladı öyle böyle.
Depremden önce 2000 lirayken şu an olmuş 5000 lira.
Değiştirdiler yani, deprem gündemi gitti.
Suriye'ye bakıyoruz, Afganistan'a bakıyoruz.
Çok kötü bir durumda insanlar. Ekmeği karıştırma şimdi sana şöyle söyleyeyim. Şahsen ben aileme söyledim, 2 tane çocuk kaldırdım bizim eve.
Evler hiç sağlam değil. Hiç bakım falan yapılmıyor evlere.
Hiç yani hepsi dökülüyor.
Gündemi değiştirdiler.
Hiçbir önlem alındığını ben düşünmüyorum.
2013'ten önce Üsküdar'a gitmek çok zordu mesela.
Öncelikle Kahramanmaraş'ta yaşanan iki büyük deprem hakkındaki düşüncelerinizi alıyoruz. Sonrasında da şunu soruyorum. Sizce gündem çok çabuk değişmedi mi?
Evet. Çok çabuk değişti, size şöyle söyleyeyim. Her şey depremlerden sonra çok pahalı olmaya başladı. Ve size şöyle söyleyeyim. Şu an yaşayabileceğimiz hiçbir şehir kalmadı. Ben şahsen Ankara'dan geldim. Benim Urfa'da deprem oldu, Hatay'da deprem oldu. Akrabalarımdan çoğunu kaybettim. Yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Şu an şu fiyatlar ya da herhangi bir şeyler çok yükseldi. Ev kiraları depremden önce 2000 lirayken şu an olmuş 5000 lira. Kimse bir ev oturup bir şey yapamıyor. Yaşayacak hali kalmamış insanların. Ailelerini kaybeden insanlara biraz yardım. Yardım yapsınlar. Yani ben bunu istiyorum. Çünkü çok kötü bir durumda insanlar. Yardıma ihtiyacı olan çok insan var. Depremin altında hala çıkacak insanlar bekliyor. Hala çıkacak insanlar var. Ve onları bırakıp gidip başka şeylerle uğraşan çok insan var. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben Ankara'dan geldim buraya. Şahsen ben Hatay yardımına gittim. Ben bir hafta orada kaldım. Yani insanları gördüm, kimse kimseye yardım etmiyor. Daha da çok kafası nereye eserse istediklerini yapıyorlar. Bu. Yani biraz düşük indirim yapsınlar yani. Ya da şöyle yapsınlar. Depremzedelere yardım yapsınlar. Gitsinler ev alsınlar. Bir şey yapsınlar. Yani bir ay bir aydır yani insanların o mutluluğu önemli. Yani onca çocuk o depremin altında öldü. Benim canım yandı. Yani benim kuzenlerim de öldü. Benim 4 yaşındaki kuzenim Hatay'da o depremin altında öldü yurttayken. Yani benim canım yanıyor. Şimdi diyorum ki yardım yapsınlar. Ben yapmaya çalışıyorum. Ben Hatay depreminde gittim. Ben kendim yardım yapmaya çalıştım. Ben babama söyledim. Babamla gittik orada döner sattık. Yani bedavaya sattık. Yani insanların karnı doysun, şu olsun, bu olsun. Yani biraz yardım yapsalar daha iyi olacak. Herkesin çok iyi olacak. Ve insanlar Yani kafasında farklı düşünce var. Herkes kafasındaki düşünceyi yapmaya çalışıyor. Onu yapmayın. Gidin insanlara yardım edin. Ne olacak yani 1 lira 1 liradır. O insanlar için çok önemli. 1 TL'nin de o insanlar için bir karı var. Ne 1 TL'ye su alabilirsin ya da ne bileyim bir şey yapabilirsin.
Yani ekmeği 25 liraya satmışlar.
Yani hayır, ekmeğe karıştırma şimdi, sana şöyle söyleyeyim. Su eskiden yani bu depremden önce su 2 lirayken şimdi oldu 3,5-4 lira para oldu. Yani her şeyi pahalı yapmaya çalıştılar. Her şeyi bir şey yapmaya çalışıyorlar. Biraz indirim yapsınlar, biraz bir şey yapsınlar. Onların da bir hayatı var, onların da bir ailesi var. Sonuçta onlar da ölüleri var. Çocuğu ölen var, karısı ölen var, diğer herhangi kocası ölen var. Yani o insanlara yardım yapsınlar. Çocukların hepsini yurda veriyorlar, tamam. Ama şöyle bir şey de var ki ben Instagram'da Reels videosunda bir tane kadın çocuğa yani vuruyordu. Yani ben o an içim yandı. Yani yok aile ya biz hemen verelim, şu yapsınlar, bu yapsınlar. Öyle bir şey yapmayın abi. Koruyun o çocukları, koruyun. Yani büyütün birazcık da alışsınlar. Çünkü çocukları daha ben yani 2 gün önce bir tane Reels videosu gördüm buradayken. Yani çocuğu evin içinde dövüyorlar. Yani o çocuk ailesini kaybetmiş ve millet onu dövünce benim zoruma gidiyor. Şahsen ben aileme söyledim, 2 tane çocuk kaldırdım bizim eve. Dedim gerekirse ben çalışır bakarım dedim ama bu çocukların korunması önemli dedim. He, diğer ülke, diğer şehirlerde olan depremler için de herkese çok geçmiş olsun dilerim. Yani hep mutlu olmalarını dilerim. Her zaman arkalarındayız. Yani biz bir Müslüman olarak, Müslüman devlet olarak kendimize inandığımız sürece her şeye başarıp her şeye kazanacağız. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bence haberler artık zaten vermiyor artık. Ya hemen unutuldu. Bir de yani böyle her sene falan böyle evlerin kontrolü yapılmalı, zarar var mı diye. Depremler için boş alanlar yapılmalı, her yere ev yapılmamalı. Bunu demek istiyorum. Bir de bayağı bir üzüldük ölen insanlar için. Ölen insanlara da Allah rahmet eylesin.
Peki İstanbullular olarak ne kadar hazırız depreme?
Bence hiç hazır değiliz. Çünkü mesela evler hiç sağlam değil. Hiç bakım falan yapılmıyor evlere. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Altılı masaymış, yok bilmem neymiş yani. Başka bir şey yok yani gündemde. Değiştirdiler yani, deprem gündemi gitti.
Çok çabuk unutuldu değil mi?
Evet, çok çabuk unutuldu, evet. Doğru söylüyorsun.
İstanbul peki sizce ne kadar hazır depreme?
Vallahi hiç hazır değil oğlum. Bütün binaları gösteriyor televizyonda, görüyorum. Hiç yani hepsi dökülüyor. Ben Bahçelievler'de oturuyorum. Vallahi bizim bina sağlam, bilmiyorum artık. <laughs> Ama bütün binalar yıkılıyor yani çoğu. Hani geçiş yapıyorlar yeniye. Artık onlar da ne kadar sağlam bilemiyorum yani.
Abi gündem zaten çok hızlı değişti. Fakat benim şöyle bir ya insanların kafasında olan algıyı yanlış buluyorum. Ya herkes diyor ki mesela parti vermeyeyim. Mesela A partisi çıkıp diyor ki yok kardeşim işte öyle olmadı böyle olmadı.
Devlet milletinin yanına gelmedi. Hep öyle bir düşünce var. Benim Hatay'da bizim komşumuz var. Hatay'da ailesi orada, tamamen orada. Deprem olduktan yaklaşık 2 saat, 3 saat sonra direkt zaten aradılar onu. Evlerinin yıkıldığını öğrenmişler. Onlar ikinci depremde yıkılmış evleri. Direkt bir tane tır ayarladılar, yardım tırı. Hep beraber kendi halkımızla beraber toplandık. Elimizden ne geldiğince yardımımızı yaptık. Ondan sonra o tırı yola çıktı. O yola çıktıktan sonra gitti. İlk gece onlar kendi geçimini kendileri sağlamışlar, o yardım tırı. İkinci günde tamamen oraya artık devletin geldiğini söylüyorlar. Ya bunu tamamen zaten bunu asla ben söylemiyorum. O olanları söylüyorlar. Görüntüler de vardı. Bize görüntüleri de atmışlardı kendileri. Tabii deprem oldu. Ondan sonra işte bir hemen şeyi değiştirdiler. Gündemi değiştirdiler. Altılı masa muhabbeti döndü. Şimdi geliyor altılı masada Kılıçdaroğlu aday olduğunu söylüyor. Diyor ki ben adayım. İşte böyle. Kendisi çıktı. Meral Akşener ilk başta masadan ayrıldı. Ondan sonra tekrar masaya geri dönme seçeneğinde bulundu. Peki kendi aralarında anlaşmayı sağlayamayan 6 kişiden nasıl peki ülkeyi bir arada tutmayı becerecekler? %2'lik oy alan partinin Cumhurbaşkanlığı makamında, yani devletin bir makamında yer alıyor. Peki misal veriyorum, bir karar Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu diyelim. Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp diyecek ki ben şunu yapmak istiyorum. 4, misal veriyorum, 3 kabul etti, 3'ü kabul etmedi. Bu sefer ne olacak? İç kaos çıkacak. Ülke birbirine düşecek. Zaten bakıldığı zaman da pek mantıklı bir seçenek gibi gelmiyor bana. Evet, sisteme bakıyoruz. Yani ekonomi o kadar abartılı derecede iyi diyemem. Ama dibi de gördük diyemem. Suriye'ye bakıyoruz, Afganistan'a bakıyoruz. Ama onlara baktığımız zaman kendi halimizi şükretmemiz lazım. Bu durumda tamamen ülkenin algısı değişiyor. Diyor ki yok işte ekonomi berbat öyle böyle. Ekonominin güzel olduğunu ben asla söylemiyorum. Fakat ekonomi o kadar da berbat değil. Ya asgari ücret 8500 TL oldu. İster istemez tabii ki de yani insanların bir miktar alım gücü güçlendi. Çünkü asgari ücret yükseldi ve bu durumda yani bence şu anki iktidar en mantıklısı gibi geliyor bana. Duruma göre bakılır. Yani bir sürü alternatif çıkacak ama altılı masa kesinlikle yani ben onaylamıyorum ve doğru bir şekilde de bulmuyorum.
Peki mevcut hükümete de çok fazla eleştiri geliyor. Röportaj yaparken ben de çok denk geliyorum. Bu konuda neler düşünüyorsun, neler söylemek istersin? Neden bu kadar eleştiriyor insanlar sence?
Abi şöyle söyleyeyim, yani bu zamana kadar kimse yani 2003'ten bu yana başta kalmadı. Yani kimse 2002 pardon.
2002.
2002'den beri başta kalmadı. Tabii insanların diyor ki yok işte kasadan hazineden para arakladı öyle böyle. Çıkartıp kimse böyle şey de mantıklı bir şey de söylemiyor. Çünkü bu sefer ona yoğunlaşıyorlar.
Problem çıkıyor. Yani sorunlar yaşanıyor. O yüzden yani bilmiyorum ama ya bana mantıklı olan şu anki durum gibi geliyor. Çünkü bakıldığı zaman yani herkes şu algıda. Diyoruz ki köprüler yapıldı, yollar yapıldı, ulaşım sağlandı, Marmaray sağlandı. 2013'ten önce Üsküdar'a gitmek çok zordu mesela. Yani vapur seferleri ıvır zıvır oluyordu ama yani şimdi direkt buradan 15 dakika içerisinde geçebiliyoruz. Ya ben sonuna kadar milletimi seven, vatanımı seven bir insanım. Ya o yüzden ben bu yoldan döneceğimi sanmıyorum. Ya bu şekilde devam ederim diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Biliyorsunuz Maraş merkezli iki büyük deprem yaşandı. Öncelikle bu konuda düşüncelerinizi alıyoruz.
İlk önce çok geçmiş olsun diyorum. Ülkemiz adına. Çok zor bir süreçten geçiyoruz gerçekten. Ama hani çok kolay unutulduğunu ben düşünüyorum. Şu an işte seçim diye vesaire vesaire. İnsanlarımız, milletimiz gördüğünüz gibi. İnsanlar hani bir laf var ya, ateş düştüğü yeri yakıyor. Aynı o misal. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Hani bizi de böyle bir deprem bekliyormuş. Şu an imkanı olan kaçıyor gidiyor. Fakat
İstanbul ne kadar hazır peki sizce?
bence İstanbul şu an hiç hazır değil. 99 depreminden beri hiçbir önlem alındığını ben düşünmüyorum şahsım adına.
Hı hı. Hı hı.
O kadar deprem paraları yalan oldu gitti. Efendime söyleyeyim yani ben şu an inanmıyorum yani şu an Allah göstermesin yarın öbür gün burada bir deprem olsa anladınız mı?
Hı hı.
Yani metropol bir şehir gördüğünüz gibi. Yani burada yani İstanbul diye bir yer kalmaz yani. Yani burada gerçekten çok kötü şartlar altında ben hani yaşayacağımızı tahmin edebiliyorum yani. Gerçekten. Yani çok kolay unutuldu yani birader, anladın mı? Hani iki burada 10 gün önce 40 bin kişi ölmüş. O kadar insan evsiz kalmış. Şu an hala ne haberlerde görebiliyoruz, ne başka bir yerde görebiliyoruz. Anladın mı? Yani hiçbir şekilde hiçbir yerde duyamıyoruz, göremiyoruz yani.